Bugün Mehmet Akif Ersoy İmam Hatip Okulumuzdayız. Devam eden okulumuzu güzelleştirme, boya çalışmalarını yerinde inceledik. Nusaybin Belediyesi olarak yaklaşık 12 ton boya malzemesini Milli Eğitim Müdürlüğümüze teslim ettik, hibe ettik. Bu kapsamda okulumuzun da ara tatile girmesiyle birlikte hemen hemen bütün boya ihtiyacı olan okullarımızda tadilat çalışmalarımız devam ediyor. Çocuklarımızın daha iyi standartlarda, daha güzel ortamlarda eğitim alabilmesi için Nusaybin Belediyesi olarak Milli Eğitim Camiamızın her zaman yanında olduğumuzu tekrardan ifade etmek istiyorum. Çocuklarımız, geleceğimizin teminatı gençlerimiz bizim için en kıymetli hazinemiz. Onların çok iyi şartlarda, daha iyi şartlarda yetişmesi bizim en büyük gayemiz. Ben tekrardan bu okullarımızın güzelleştirilmesine emeği olan belediye personelimiz başta olmak üzere Milli Eğitim Camiamıza da teşekkürlerimi sunuyorum. Öğrencilerimize ve velimize de selamlarımı iletiyorum.